Gümüşhane'nin göz alıcı doğasında bahar mevsiminin sihirli dokunuşuyla coğrafyasının %60'ını kaplayan dağlar renkten renge bürünüyor.
Rize'de görev yapmaktayım. Burada görevlendirmeye geldim ve bu gruba katıldım. Güdak Gümüşhane'ye. Gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Başkan olmak üzere, ekip sorumlusu olmak üzere herkese çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik oldu. Gerçekten ileride bir daha katılmak isterim ve Gümüşhane'ye gelen herkese bu gruba katılmasını öneririm. Çok teşekkür ederim. Bu etkinlik o kadar güzel oldu ki yani yaylaya geldik. Sonra grupça dolaştık, eğlendik, birlikte yemek yedik. Harika yani gerçekten. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi bir daha katılmak isterim yani. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çimen Dağı eteklerinde turnaların kanat çırpışları ve sarı çiçeklerin dansıyla ünlü Cami Yurdu Yaylası alabildiğine sarı renkle örtünmüş durumda.
Bu bölge Kelkit ile Erzincan bölgesinin birbirlerine sırt sırta verdikleri 2400 rakımlı bir bölge. Bu bölgenin özelliği turnalarıyla, sarı çiçekleriyle, çayırlarıyla, alabalıklarıyla meşhur olan bir bölge. Bu bölgenin bir de özelliği şu, Cami Yurdu diyoruz bu bölge, diğer bir adı Çimen Yaylası. Buradaki doğan dereler bir kısmı aşağı doğru akıyor Refahiye bölgesine. Diğer kısmı da Kelkit Çayı'na doğru akıyor. Yani aşağı doğru akıyor. Kelkit Çayı'nın doğduğu yerler diyoruz biz buralara. Bu bölgede özellikle sarı çiçeklerin açtığı zaman doğa severlerin özellikle Kelkit Çayı'nın doğduğu yerleri merak edenler için görülmesi gereken eşsiz güzellikte bir yer burası. Tüm doğa severleri bu bölgeye özellikle bu mevsimde çiçeklerin açtığı bu zamanda gelmelerini tavsiye ediyoruz. Çiçeklerin açtığı zaman ise Haziran'ın ilk haftası. Yaklaşık olarak Haziran'ın sonuna kadar o çiçekleri burada görmek mümkün.
Bu muhteşem manzara doğa severler için adeta bir cennet köşesi. Güdak üyeleri bu büyüleyici güzellikleri keşfetmek için Çimen Dağı'nın en çarpıcı noktalarından biri olan Cami Yurdu Yaylası'na bir doğa yürüyüşü düzenledi.
Bugün parkurumuz Kelkit Kanyonu üzerindeydi. Kelkit Cemallı köyünden başladığımız parkur Çimenli Yaylası ve Cami Yurdu'na doğru devam etti. En son bulunduğumuz yer Cami Yurdu. Gerçekten çok güzel, sarı çiçeklerin muhteşem olduğu bir yayla. Herkese tavsiye edeceğim bir parkur. Çok rahat ve güzel yürüyüş yaptık fakat biraz yağmura yakalandık. O da doğanın azizliği. Güzel bir yürüyüştü.
Yürüyüş boyunca sarı çiçekler ve papatyalarla bezenmiş yollarda adım atan doğa severler, bu anları ölümsüzleştirmek için bol bol fotoğraf çekti. Sarı çiçeklerin büyüleyici manzarası, Kelkit çayının serin suları ve Çimen Dağı'nın eşsiz doğası herkesin hafızasında unutulmaz bir iz bıraktı.